Ee, şey zannediyordum ben, geçmiş abi başarılı olduktan sonra hemen düzeliyor gibi, öyle olmuyormuş abi. Bayağı takip ediyor seni. Yani o mayın tarlasında yürüdüğünü hissediyorsun. Sonra küs olduğum herkese barıştım. Ee, benim hep böyle sektörde ulan bir gün göreceksiniz dediğim böyle birkaç kişi vardı. Onlarla barıştım. Yani hiç gerçekten ruhen de barıştım yani. Çünkü gerçekten üç günlük dünyada hiç gerek yok yani. Sonra e, yani insanı yoran bir şey. Taşıyanı kin ya da sinir taşıyanı yoran bir şey çünkü onu gördüm. Dolayısıyla ilk başta hemen şey dedim yani. Ulan acaba bu kadar, bu kadar yani sinir uçlarımızı oynadık. Bakalım ne olacak dedim ama şu anda tekrar o mutlu seviyeye geldim. Yani çabaladığıma değdi diyorum şu an. Şükran doluyum çünkü şu yüzden bu da bir şımarıklık yani. Şöyle şımarıklık. yüz on milyar insan yaşadı, doğdu, öldü. Yani türümüzde. Ve bunların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu istatistik olarak hiçbir mutlu olduğu şey yapamadı hayatı boyunca. yüzde doksan dokuzu da emeğinin karşılığını hayatı boyunca alamadı. Hiçbir zaman alamayabilirdim emeğimin karşılığını. Yani bu anlamda şimdi emeğin karşılığını bir yerden sonra artık almaya başlayıp ya değdi mi bilmiyorum demek birazcık ee, küstah da değil, bencillik yani.
Küstahlık.
Dünya çok derin bir bencillik gibi geliyor. Dolayısıyla şükran doluyum. Şükran dolu olmak için de çabalıyorum ve şükran doluyum. Babam görmedi diye çok kafaya takıyordum. Yani şey demek isterdim yani ona. Al iş yap, ticaret yapmak istiyordun. Al işte ticaret yap demek isterdim diyorum bazen. Rüyamda görüyorum yani. Kendimi ona şey verirken görüyorum böyle. İşte bir kıyak yaparken görüyorum. Mekanı cennet olsun. Ee, ama şey düşünüyorum. Annem de göremeyebilirdi yani. Ve delirirdim yani o zaman. Çünkü annem daha çok çekti yani.